Yusuf Bölen, Enformak Plastik Teknolojilerinde üretim sorumlusu olarak çalışıyorum. Enformak Plastik Teknolojileri firması otuz beş yıllık bir geçmişe sahip, e, plastik sektörüne, e, yardımcı ekipmanlar ve kovan vidalar yapan bir firma. Sektörün, e, öncü firmalarından biriyiz. Dediğim gibi otuz beş senedir bu sektörde, e, plastikçilere hizmet vermekteyiz. E, firmamızın tabii isminin tescillenmesini sağladık, taklit edilmemesi açısından ve ürünlerimizin de kendimize ait geliştirdiğimiz bazı tasarımlarımızın patentlerini aldık ve bunların, e, takibini sürdürüyoruz. Yok, hiçbir taklit ürünüyle karşılaşmadık. E, ama tabii bizim işimizin gereği benzer işler yapan firmalar oluyor ama tabii ki bunlar taklit olarak değerlendirilmiyor. Biz, e, Plast Avrasya Fuarı'na kurulduğu günden itibaren katılan bir firmayız. Burada yirmi dördüncü senesini katılıyoruz. Bununla ilgili de PAGEV'den, TÜYAP'tan bir ödül aldık bu sene. E, fuar bu sene çok güzel geçti, her sene olduğu gibi. İsteklerimizi ve taleplerimizi yeterince karşıladı. Gelen müşterilerimiz de bu konuda bizi tatmin ettiler. Fuarın yararını gördük bu senede.